Evet, biz bu seçimi kazanıyoruz ama şu anda sandıklarda sayımlar hala devam ediyor. Sizden bir saat daha rica ediyorum.
Bir geçebilir miyim? Özür dilerim.
Bu coşkunuzu gören arkadaşlar sandıkları lütfen terk etmesinler. Sandıklara sahip çıkalım. Bir saat daha müsaade istiyoruz sizden. Merak etmeyin, kazanacağız.
Abi çok özür dilerim. Bir dakika geçip çıkacağım.
Bir saat sonra coşkuyu hep birlikte yaşayacağız.
Bir dakika geçip çıkacağım. Bir saniye. Bir dakika çıkıp bir dakika. Bir dakika geçmeyecek. Yayındayım. Bir dakika geçmeyecek. Başkanım, canlı yayındayız şu anda. Kısa bir değerlendirme alalım. Demin söylediklerini söylersen sevinirim. Sendeyiz.
Evet, iyi akşamlar öncelikle. Şu anda hala sayımlar devam ediyor sandıklarda. Partimizin önündeki kalabalığı görüyorsunuz. Coşkulu partililerimiz partimizin önünde inanılmaz bir kalabalık oluşturdular. Ama şu anda hala sayım devam ediyor. Lütfen sandık başındaki arkadaşlara rica ediyorum. Seçim bitmiş değil. Sandıklar sayılmaya devam ediyor. O sandıkları terk etmeyelim, sandıkları bırakmayalım diyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol başkanım. Evet, gördüğünüz gibi canlı yayında Selahattin Başkanım da yaptı. Bizim de buradan inmemiz gerekiyor. İniyoruz. Yayın devam ediyor. Abi başkan.
Aşağı abi.
O bekle şurada dur.
Bana haber ver abi. Hayır, hayır, hayır.
Abi inelim.
Abi niye geldiniz?
Bunlar sadece bizim için resim çekip inecekler.
Çek de başkan geldiğinde çek abi.
Evet inelim, biz de inelim şöyle.
Gel baba. Yavaş. Acele yok. Yavaş, acele yok. Gel dayıcım. Seni de alalım.
Bak demir düşmüş, demir.
Abi demir
Demir düşmüş aşağıda bak.
Neredeyse kriz geçirdi.
Niye? Kazanacağız ya. Ne kazanamaması?
Abi nerede?
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Rahat ol sen, merak etme.
Ben geçeyim de burayı almayayım ben. Şöyle geçeyim.
210 farkımız var Mersin'de şu an.
Kerem Bey, Kerem abi. Kerem abi.